Bakalım L C WAİKİKİ yeni ürünler gelmiş mi? Harika bir erkek gömleği. Fiyatını görüyorsunuz. dört yüz kırk dokuz yani elli. Şöyle bakalım. Çok farklı güzel ürünler var. Ha, bu da bisiklet yaka. Bu da çok güzel kumaşı. Muhteşem. Kısa kollu. Şöyle göstereyim size. Bunun fiyatına birlikte bakalım mı? Hemen bakalım fiyatına. üç yüz altmış liraymış. Kumaş çok hoşuma gitti. Burada çizgili olan bir gömlek var. Yine kalındır aslında. Böyle farklı bir dokuması var. altı yüz lira. yüzde elliye varan indirimler başlamış. Kırmızı olan etiketlerde bunun dokusu böyle örümcekli. Örümcek, örümcek, örümcek. üç yüz altmış lira. Bu da çok şık. Şöyle göstereyim. Şöyle. üç yüz altmış lira. Aynısının pantolonları var. Çok güzel. Bol paça. Kahverengi ağırlıklı bu seneki modeller. Çoğu yerde kahverengi tonları var. Bu da kahverengi gömlek. Yine aynı şekilde altı yüz lira.
Fiyatlar, fiyatlar falan altı yüz. He, şu an oradayım he.
Çok hoş. Hmm.
Artık da mı? Sabaha kalmam lazım. Sabaha kalamam. Eren, yani Eren'de kalamam çünkü
Şöyle. Bunun yakası da çok hoşuma gitti. Kumaşı, dokusu çok güzel. Kolu bu şekilde. Gerçekten kumaşı çok hoşmuş. Hoşuma gitti.
Abla sizin gitmeniz oraya saat sekizi bulur.
Çok güzel
Ben nasıl nasıl geleceğim?
ürünler var.
Bir bakayım. Bir bakayım şöyle bir.
Dediğim gibi kahverengi ağırlıklı modellerin çoğu.
Oraya giderim ya. Pantolonlar bile beş yüz.
Ha.
Şuna bakalım.
Eşofmana bakacağım ben, eşofman alayım diyorum.
Önden fermuarlı. Böyle yuvarlak yakalı.
Ha.
Manşetler böyle lastikli.
Ha.
Alt eteği de aynı şekilde.
Güzel bir bakayım.
Fiyatına bir bakalım.
Ondan sonra karar vereyim.
yedi yüz doksan dokuz, sekiz yüz seksen yediye düşmüş şu anda.
Burada altı yüz falan eşofmanlar kaç liraymış? dört yüz lira eşofmanlar. Ucuz yani. Ha, neyse şöyle bir bakayım, bir gezeyim, olmazsa biner gider değişir geleyim ya.
Şuna bakmak istiyorum.
Çünkü otuzunda almışım ya. Bir bakayım ben.
Şöyle. Bu da çok hoş. Hoşuma gitti. Kumaşı da çok güzel.
Bayağı baksana
Bunun fiyatını merak ettim. Ben de bakmak istiyorum hemen. Kendim için de bakmam lazım değil mi arada? beş, dört yüz kırk dokuz elli. dört yüz elli lira. elli dört bedene kadar varmış.
İyi hadi öpüyorum seni, görüşürüz tekrar.
elli dört bedene kadar var. Bunun rengi tatlı. Aa, çok güzel. Yine büzgülü yaka ağızları. Kolu biraz lastikli. Yukarı çekebilirsiniz. Şu da hoşuma gitti. Yine kahverengi. Uzun gömlek, tunik gibi. Görüyor musunuz? Çok güzel. Bunun fiyatını görmedim. Yine bu da beş yüz lira. Tunik böyle. Geri yerine takalım. Çalışanlarımıza sıkıntı yapmayalım. Onlar her dakika düzenliyorlar çünkü. Bu da böyle ince bir ceket, yine biyeli filan. Kolları ışıltılı biye. Yaka ağzı aynı şekilde. yedi yüz doksan dokuz. Şöyle göstereyim. Cep ağızları var. Süstür. Güzel. Güzel ürünler varmış. Benim hoşuma gitti. Yine bu da tunik. Kırmızı. Keyifli alışverişler. Biraz daha ucuz yaparsanız daha çok kişi gelecek. Uzun elbiseler böyle. İsteyenler için modeller bol.
Mevsimlik böyle yağmurluk gibi içi. Güzel. bir milyon yüz doksan dokuzmuş bu da. Şu siyah çok güzel. Yok. Benim de hoşuma gitmedi. Benim hoşuma gitmeyeni nedense size çevirmiyorum. Sanki hep ben kendim alacakmışım gibi. beş yüz elli. Bak bu gömlek de çok tatlıymış. Düğmeleri gizli içten. Yine kolda manşet var. Bu şekilde. Bunun rengi çok güzel ama burada ışıkta hoş durmuyor. Nasıl göstersem. Çok güzel bir yeşil. Şöyle açıkta göstermek istiyorum şu kadar. Çok güzel bir tatlı rengi var. Burada mavi gibi ama değil. Kolları böyle. Görüyor musunuz kollarını? Düşük kol iyice. Farklı. Ya yüzde elliye varan indirim diyor. yedi yüz yetmiş dokuz, yedi yüz seksen lira, iki yüz, iki yüz seksen liraymış. Yanlış okudum. Hemen sizi yanılttım. Yelekler var. Bu da çok hoş. Yine böyle. Artık dediğim gibi yazlık ürünler yavaş yavaş yerini mevsimlik kıyafetlere bırakıyor. Son adetler diyor bunlar. Buradan istediğini seçiyorsun, indirimli. Fiyatlar düşürülmüş. Güzel. Demin beğendim dediğim, beğenmiştim biraz önce.